Bu soruyla Kartezyen'i gelin özetleyelim dostlarım. Başımızın belası. Zor görünüyor ama zor değil. Ufak bir mantığı var. Adı da bir korkunç, bir tuhaf ama zor değil. Çıkmış kartezyenleri çözdüm bugün, bayağı kolaymış. Bence kartezyenleri dert ettiğiniz kadar zor bir konu değil. Bunu da çözeceğiz. Ve bu soru üzerinde ben kartezyeni inşallah sizlere özetleyeceğim arkadaşlar. Şöyle sorumuza bir bakalım. Bize diyor ki alt kümeleri verilmiş. Belirttikleri şekiller için hangileri doğrudur? Bakın arkadaşlar, buradaki tırtıklı parantez, parantez, buradaki dahil parantezi, buradaki yine e, tırtıklı parantez. Yani bu noktasal gösterim, bu belli bir aralık, bu belli bir aralık, bu da e, yine tırtıklı, yani noktasal. Tamam mı? Elit adı noktasal, e, argo adı tırtıklı. Şimdi şöyle baktığımız zaman bakın A kartezyen B'yi ben çizeceğim arkadaşlar şimdi. A kartezyen B ne demektir? X eksenine A, A kümesini çizin. bir, iki, üç çizdim. Ee, B'ye de bir ve üçü çizin. bir ve üçü çizin derken bak burada dahillik var. Şöyle dikkatli bak. birden üçe kadar tüm reel sayılar içerir bu. Bak böyle kalın bir şey çizeceksin. Tamam mı? Sonra bu ikisini kesiştireceksin. Şu bir, şu iki, şu üç. Mantığını anlayacaksınız şimdi. Yani şuradan şuraya kadar olan kısım bir, şuradan şuraya kadar olan kısım iki, buradan buraya kadar olan kısım üç. Ne demiş? Bir kenarı üç birim olan karesel bölge belirtir. Hayır, yanlış. Ne belirtir? Y eksenine paralel üç doğru belirtir. Y eksenine paralel üç doğru belirtir. Her öncülü tek tek yorumlayacağım. Şöyle bir, bir soru çözüm var. Öğrenciyken de çok karşılaştım. bir değil, üç değil, cevap C. <laughs> Bunu yapmayacağım arkadaşlar. Ne belirttiğini söyleyeceğim. Tamam canlarım. Canlarım. Evet. Bu yanlış. Bu gitti. A çarpı D üç farklı nokta belirtir. Arkadaşlar A çarpı D'yi de çizeceğim. Üşenmeyeceğim. Bugün üşenme günü değil. Bugün saldırı günü. Holigan Yektug Mat. <laughs> D kümesini çiz. iki, üç. Bak noktasal, tırtıklı. Sokak adı tırtıklı. Elit adı noktasal. Bunlar nokta belirtir. Bu noktaların kesim noktaları şöyledir. Bunu da yeşil, sarıyla göstereyim böyle. Fenerli arkadaşlar kızıyorlar bana. Onlara da böyle bir moral olsun. Evet. Ne belirtiyor arkadaşlar? altı farklı nokta. <laughs> üç farklı nokta demiş. Bu da yanlış.
Geçiyoruz şimdi A kartezyen C'ye. A kartezyen C'yi de arkadaşlar şuraya çizeceğim. Evet. Önce A kümesini çizelim. Noktasaldır. Tırtıklı çünkü. bir, iki, üç. Çizdim onu. C kümesine, C kümesi eksi üçten eksi bire kadar. Onu da y ekseninden alıyoruz. Bak her zaman ilk yazılan x ekseni ikinci y ekseni unutmayın. Eksi üçten eksi bire. Yani kısacası şöyle olsun ya. Şöyle eksi üç eksi bir. Ama aralık olacak. Neden? Çünkü bak bunda dahillik var. O zaman ne olur arkadaşlar? Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Ortak kesim noktalarını alıyorsun. Bak buradan geliyorsun. Şunların böyle alıyorsun. Bak buralarda hep e, şu çizdiğine dikkat et. Eksi bir ile eksi üç arasında değer oluyor. X'i de bir. Eksi bir ile eksi üç arasında y'de değer oluyor. X'de ikiyi alıyor. Eksi üç ile eksi bir arasında değer alıyor. Y, e, X'de de üç alıyor. Tamam. Y eksenine paralel üç doğru parçasını belirttim. Bravo. Helal sana be koçum. Güzel. Şimdi geldim şuna. B çar B kartezyen C. Arkadaşlar B kartezyen C'yi de onu da şuraya çiziyorum. birden üçe kadar olan yer şurası. Önce B, B'yi çizdim bak. İlk, ilk söylenen her zaman x ekseni. C'yi de şu C'yi de şuraya çizin. Eksi birden eksi üçe kadar. O da şöyle. Bunu böyle çizmeyi eğer başarırsan şöyle. Bak böyle çizersen bunu da şöyle, bunu da böyle çizeceksin. Şöyle bir kare oluşuyor. Burası iki birim, burası da iki birim, iki birim, iki birim. Alanı dört olan bir karesel bölge belirtiyor. Bu da doğru oluyor. O zaman ne oldu? üç ve dört. Arkadaşlar yazarken çok uğraştığım bir soruydu. Sırf dedim ki çözerken konuyu özetlemiş olalım. Bence özetledik. Bir yorum hak ettim. Dislike atmak serbest. Yorum yapılmalı arkadaşlar. Benim derdim beğenmek falan değil. Ben duygu ve düşüncelere çok önem veriyorum. Bu soruya özel bir yorum beklerim. Beklerim çünkü her şeyini ebesinin nikahına kadar anlattım.